Smart Kart. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir noktada sahipsiz kalmalarındansa.
Süper kahramanlarımız yerlerini alıyor. Bu noktada bizim onlara daha çok hale getirdi.
Görüşürüz. Teşekkür ederim. O çok
Güzel bir haberimiz var.
Kedilerimiz yavrular oldu.
Bu anlamlı günü biz başkanı. Bugün burada sevenler buluşuyor.
Merhabalar. Sağ olun, teşekkürler siz.
Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Sağ olun. Merhabalar başkanım.
Merhabalar. Teşekkürler size de. Merhabalar. Teşekkürler. Teşekkürler.
Az sonra burada
Merhaba.
çok güzel bir workshop'umuz olacak. Bu workshop'umuzu izliyor, notlarımızı alıyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağlık.
Tam on üç yirmide sahne önünde top yanındayız. Bugün burada bizi yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ediyoruz. Anlatmaları için mikrofonu uzatıyorum. Hoş geldiniz.
Merhabalar, ismim Baran Kay. Bizim markamız Niki, İzmirli bir firmayız. Ee, zincir marketlerde ve internette satış yapıyoruz. Bugün standımıza gelen herkese ücretsiz mamalarımızı dağıtıyoruz.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz. Sizin gibi melek markaların
Tüm ürünleri bizlerde bulabilirsiniz.
Aferin, koşarak, koşarak, hızlı, hızlı, aferin, bas, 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 bas. Hop, geçtim tünelin. Evet, burayı koşarak, koş, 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 çak.
Bu tarz etkinliklerde, organizasyonlarda bir termos ve bir sahne önüne davet ediyorum efendim. Bakın tüyler nasıl parlıyor, fönler nasıl çekildi, pati, tüyler.
Ya çok kısıtlı bir dünyan olacak, çok küçük bir dünya. Büyük çekmece güzel. Bütün bunlardan haberdar olmayacaksın.
E, makasla tıraş ediyoruz. Kesinlikle makine vurulmasını önermiyoruz. Çünkü alt katmandaki tüy yapısıyla üst katmandaki tüy yapısının ve dikkatli e, bakmamız gerekiyor.
Evet, herkesi sahne önüne davet ediyoruz lütfen.
E, derinin dibindeki kürke ulaşabilmek ve oradaki kıtığı önleyebilmek adına. Köpeğimi makineyle tıraş ettirmek istemiyorum.
Bunlar da doğal boyalar. Tabii ki yurt dışından tamamen bitki özleriyle buraya gelen bütün can dostlarımızın yuvalarına kavuştursun. Tamamen ücretsiz. Kilo kilo mamalar, onları da standlarında güzel haberler veriliyor.
Büyüyünce adam mı olacak bu? Adam mı olacaksın sen? Hayır, ısırmak yok. Hayır, hayır, ısırmak yok. Ama ısırmak yok. Bir bassa rahatlayacak, ayakları basmıyor diye. Evet.
Adım İsmail Demir. on beş sene önce bir yavru sahiplenmiştim. üç ay önce vefat etti. Bu canı gördüm, görür görmez aşık oldum. Satın almayın, sahiplenin.
Formülü çok basit. Yuvamıza bir can dostu daha.
Bizim onlara daha çok ihtiyacımız var.
Evet, çok doğru. Diyorum o zaman. Aferin. Buradan bir hayvan sahiplenip gitmenizi çok istiyorum çocuklar. Bakayım cevabını.
C şıkkı bir yetişkine verer.
Evet, hayvanları kovalamıyoruz çocuklar. Aa, sakın sakın aa, öyle bir şey hazırladı. Siz miniklerimiz için hazırladı. Boyama kitabı ve bir kalem hediyeni al bakalım.
Si quieres bailar también va a querer. Me dice mami, dime qué lo que. Tú sabes, yo sé que tengo mala fama. Si no te gusta lo que ve, arranca. Si no te gusta lo que ve, arranca. Si no te gusta lo que ve.
Sıkıldı evden eve geziyor. Sev. Kulaklarını sev, kulaklarını.
Kaplumbağa standındayım. Kaplumbağa standında.
Çok küçük. Merhaba. Bıdık.
O zaman alışveriş bir problem
Bir de Nazlı sokak kediliğine bakmaz. Of ne naz ne naz.
Bu benim yedinci kedim.
Ne kadar güzel.
Samur, Konstantin, Neron, ondan sonra Paşa, Tarçın, Nazlı Nazik. Hepsi evde ama öldüler. Onlar öldü. Ben bir ay kendime gelmedim.
Şimdi
Efendim,
Mario Berfin Nur Gülsüper. Şu süse püse bakar mısınız ya? Poz vermesini de biliyor bu çocuk. Alkışlıyoruz. Jüri üyelerimize sözü bırakıyorum. Ve Norveç yirmi puanla alkışlıyoruz Norveç'i. Koku için puanlarını alalım. İsimler jüri üyelerinden tam not aldı. Mars'ımız da yirmi tam puanla. Siz şaşırdınız değil mi? Eşlik edene mi puan verelim? Puanları toplamak üzere geldi. Ve beş, beş, beş. Norveç'e koca bir alkış. Cookie'ye koca bir alkış. Alkışlar Norveç'e geliyor. Hediyelerimizi alıyoruz. Ve alkışlıyoruz. Oscar'ı. Brenda'yı alkışlıyoruz. Harikasınız.